Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Biz bugün deney yapacağız. Bunun için böyle bir boş şişeye ihtiyacımız var. Karbonata ihtiyacımız var. Balonlara ihtiyacımız var ve bir de sirkeye ihtiyacımız var. Ama bunu tek başınıza denemeyin. Mutlaka anne ya da babanızdan yardım alın.
Bir tane de kaşık.
Evet, karbonatları balonların içine doldurabilmemiz için bir tane de kaşığa ihtiyacımız var arkadaşlar.
Önce
Şimdi ilk önce ben birazcık böyle boş bir şişenin içerisine sirke dolduruyorum. Şöyle birazcık sirke koyuyoruz.
ben, ben şeker sevmem.
Evet, sevmiyoruz. Ben de sevmem anneciğim sirkeyi.
Evet, bab, şekeri baban seviyor.
Hayır, baban da sevmiyor anneciğim sirkeyi.
Kim seviyor şekeri?
Kim seviyor? Bazen bazı yiyeceklerde kullanabiliyoruz anneciğim. Şimdi ben birazcık koydum. Senden de balonun içerisine birazcık karbonat koymanı isteyeceğim. Ben balonu açayım. Sen böyle kaşıkla içerisine doldur. Olur mu? Dur, şunu da alalım. Kolun çarpmasın. Bir dakika bekle anneciğim. Açamadım ben de. Açtım. Doldur. Hı, tamam. Dur şöyle içine dökelim. Hı. Çocuklar, eğer karbonat doldururken elinize gelirse sakın ağzınıza sürmeyin. Hemen gidip yıkayın elinizi. Doldur bakalım. Aferin. Şöyle birazcık ortaya çekeyim ben. Bekle bir dakika. Şöyle. Tamam. Hop. Aferin sana.
İkinci çünkü canlı değil mi?
Evet. Tamam. Çok fazla ittirmene gerek yok anneciğim. Biraz daha koyarsak yeterli olacak. Tamam. Birazcık da ben koyayım. Elimizi ağzımıza sürmüyoruz. Çocuklar, biz doldurduk içerisine. Şöyle tutayım. Şu kadarcık bir alanda. Sakın ağzımıza sürmüyoruz. <laughs> Ağzımızı yakar çünkü. Bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Bu sirke koyduğumuz şişenin içerisine çevireceğiz. Ben yardım edeyim, sonra sen çevirirsin. Olur mu anneciğim?
Olur.
Ben şöyle takma konusunda sadece yardımcı olayım. Üçe kadar sayınca balonu yukarı kaldır, tamam mı? Bir, iki, üç. Kaldır anne. Çıkarma, çıkarma, çıkarma. Bak, balon şişmeye başladı. Gördünüz mü çocuklar? Balon şişmeye başladı. Çıkarma, çıkarma anneciğim.
Oynayalım mı?
<laughs> Önce birazcık şişirelim. Şişsin.
Şişiyor.
İçindeki karbonat sirkenin içerisine dökülünce şişmeye başladı.
Oynayalım mı?
Oynayacağız. Beğendin mi deneyimizi?
Beğendim.
Tamam. Arkadaşlar, siz de bu deneyi evde kendiniz yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.